Oluyor ya? Hayda. Neredeyim ben? Bir dakika, bu yazılar çıkıyor ya. Beyler ben yatağımda uyuyordum. Ha. No, neredeyim? Bu yazılar ne? PlayStation internet Jones. Ne oluyor oğlum? Neredeyim ben? Konum üç yüz otuz dört yüz altmış. Beyler bu yazı ne? PlayStation internet. İnternet yok diyor. Abi ben genelde internetsiz oynuyorum. Ne oluyor ya? Baksanıza sürekli bu yazıdan çıkıyor. Şöyle ağzına vurayım. Bunlar paralı asker. Şöyle şuraya doğru şöyle şeyler yapalım. Arkadaşlar bu sürekli çıkıyor. E ben bunlarla savaşırsam böyle nasıl savaşacağım? Baksanıza. Bir şey yap. Ayda. Beyler gıcık oldum ya. Envanterimde böyle silahlar vardı arkadaşlar. Şimdi aga. Bir dakika, bu yazılarla ben nasıl ya savaşacağım? Şöyle sniper'la bir bakayım arkadaşlar. Şöyle hızlıca. Abi ben nasıl savaşacağım böyle, bakın hep böyle çıkıyor ya. Ben bu bölgeye girdiğimde böyle çıkıyor. Aga bir etrafı kolaçan edeyim. Şöyle, bu ne oğlum? Şöyle aga, şuraya geç. Etrafı kolaçan et. Bir sürü paralı asker. Bir tane kule. Al şurada da hiç bilmediğim bir yapı. Şöyle aga. Bu ne ya? Arkadaşlar baksanıza. O bakın bir reklam giriyor. Reklam şu üstü mic şöyle böyle bir reklam giriyor da. Baksanıza. Arkadaşlar.
Arkadaşlar dikkatli olun. Tamam tamam tamam.
Ne oluyor ya? Şöyle aga. Bu ne oğlum? Bu reklam ne? Şöyle. Aga. Ah, al şöyle.
Aa, ne oluyor bana?
Arkadaşlar sürekli reklam girmeye devam ediyor. Şunu öldür.
Aa, arkadaşlar dikkatli olun. Nerede bu, nerede?
Arkadaşlar bunlar paralı asker de sürekli reklam giriyor. Yani reklam derken şu interneti açın diyor. Normalde ben internetsiz oynardım. Baksanıza. PlayStation. Beyler bunlar bir şey yapmış. Baksanıza.
Oo, arkadaşlar dikkatli olun. Tamam tamam.
Abi bunlar bir şey yapmış. İkidir bakın bu reklam giriyor. Şöyle. Lan ne yaptınız lan?
Aa, arkadaşlar dikkatli olun. Nereden ses geliyor?
Oğlum oyunu bozdunuz ya. Arkadaşlar adamlara bakın, adamlar oyunu bozmuş.
Ha hayda. Aga şaka gibi adamlar oyunu bozmuş. Şöyle aga bomba al. Bomba atacağım. Bomba yok. O, olan oğlum. Beyler şöyle ağzına vurduklarım. Ağzına vurduklarım.
Aa, arkadaşlar dikkat edin, ateş ediyor. Tamam tamam.
Aga bu ne yazıyor ya? Şöyle Herobrine'i ara. Alo Herobrine.
Alo diyor biraz. Ekranıma garip garip şeyler çıkmaya başladı.
Benim de çıkmaya başladı. Okuyorum. PlayStation diyor. İnternet internet track against şu şu bu bu bu. Bu yazıyor.
Vallahi ben de bilmiyorum ki ne oluyor. İnternet yok diyor.
Ya internetsiz oynamıyor muyduk biz ya?
Evet oynuyorduk da oyunu bozmuşlar.
Oyunu mu bozmuşlar? Baksanıza arkadaşlar, oyunu bozmuşlar. Ulan oğlum siz nasıl yaptınız lan bunu? Şu arkadaşlar Mojang'dan oyunu mu satın aldınız? Baksanıza aga, hiç böyle bir durumla karşılaşmadık. Şöyle şöyle ağzına vurayım. Baksanıza sürekli please internet diyor. Yükle aga. Beyler ben bunlarla nasıl sat, sat aman böyle olacağım. Baksanıza sürekli giriyor. Ağzına vurduklarım. Şunları indir.
Arkadaşlar dikkatli olun. Tamam tamam. Abi nereden sıkıyor anlamıyorum.
Arkadaşlar biri falan gördü galiba da onu indirdim. Şöyle aga.
Arkadan sıkıyor olabilir.
Şöyle şimdi arkadan sıkmıyorum. Arkadaşlar sürekli bu yazı çıkıyor. Oyunu mu bozdunuz? Mojang'ı mı arasam? Aga Mojang'ın telefon numarası bende yok ki. Notch'u arasam Notch veya Mojang'ı arasam oyunu bozmuşlar. Baksanıza aga. Oyunu bozmuşlar. Ağzına vurdukları. Şöyle ağzına vurduklarıma bakın arkadaşlar, oyunu bozmuşlar. Hı, bunu nasıl yaptılar? Baksanıza no, no. Beyler oyunu bozmuşlar. Mojang'ı aramam lazım. Herobrine'i ara. Alo Herobrine.
Alo ne oldu? İkide bir arıyorsun bak sinirleniyorum.
Hocam bir dakika Herobrine, sinirlenme de. Bu yazı çıkıyor ikide bir, ne yapalım?
Vallahi bilmiyorum ki ya. Şu anda araştırma yapıyoruz. Mojang'ı aradım. Mojang da bilmiyor.
Mojang da mı bilmiyor? Beyler oyunun ayarlarıyla oynamışlar. Şöyle şuraya doğru. Oyunun ayarlarıyla nasıl oynuyorlarsa artık.
Arkadaşlar orada bir şey mi hareket etti? Neyse ben mi gördüm yanlış?
Aga bunlar oyunu bozmuş.
Ha arkadaşlar baksanıza bir de yeni yaptığı baltalara düşmüş. Bunlar yapmış buraya. Aa, telefonum çalıyor. Şöyle alo.
Ha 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 ha. Ne oldu, hediyemizi beğendiniz mi?
Aga hediye mi? Ulan karanlık lord sen misin?
Evet, benim Rüzgar Kral. Ne oldu, oyunum mu bozuldu?
Evet, oyunum bozuldu. Nasıl yaptın bunu?
Mojang'dan birazcık hackleme yani, anlarsın ya. Hani sen bir ara
Evet. Bir dakika. Evet.
sen bir ara hacker okuluna gidiyordun ya, biz de bir şey öğrendik. Adamlarımı oraya yolladım.
Adamlarını hacker okuluna mı yolladın? Adamlarını hacker okuluna yollamış arkadaşlar. Şu anda ekrana geliyor. Evet arkadaşlar, şu anda ekranda aga. Şu anda abi telefonumu açıp gösteriyorum aga. Baksanıza, Hacker okulu birinci bölüm, Hacker okulu ikinci bölüm. Aga bir şey diyeceğim. Ben bir ve ikiyi çektim. Üçüncüsünü çekmedim. Baksanıza, üçüncüsünü çekmedim. Aga şimdi adamlar benim şimdi yer, nerede olduğumu anlar filan. Baksanıza hacker okuluna adamlarını yollamış. Ağzına vurayım. Arkadaşlar kırmızı alarma geçmemiz lazım. Herobrine kırmızı alarm, hemen aramalıyım. Ara akşam oldu. Ah, oyunun bir anda kasmaya başladı. Baksanıza oyunun bir anda kasmaya başladı. Beyler, ağzına vurayım.
Teslim ol Rüzgar Kral, arkandayız.
A- arkamda mısınız? Arkamda mısınız?
Teslim ol yoksa ölürsün.
Be- beyler arkamdalarmış. Ha- hayır. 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 Bu yazılar çıktı. Arkamdalarmış. Da arkadaşlar arkamda hiç kimse yok. Aga arkamda hiç kimse yok ki.
Rüzgar Kral buradayım.
Ne? Neredesin? Alo. Alo neredesin? Kimsin lan? Alo.
Benim benim konseyden konseyden.
Ha bizim konseyden hangisisin?
Ya birazcık arkaya git. Şimdi gözükeceğim, bela olacaksın ha.
Ya oğlum sen kimsin ha? Şu polis binasını yöneten mi?
Evet, ben polis binasını yöneten kişiyim.
Aa sen olsun ya. Hani öyle hani bir ara kapını falan açık bıraktım ya.
Ha evet oyun zaten kızgınım sana, bak sus. Sana yardıma geldim.
Ya ikide bir bu yazılar çıkıyor. Sana çıkıyor mu? Neredesin ayrıca? Bu musun? Bu musun? Allah vurdum yanlışlıkla.
Hayır görünmezim, ben gidiyorum.
Ya nereye gidiyorsun? Şşt, alo.
Adam gitti baksanıza. Acaba arkadaşlar ne yapacak? Diğer acaba beyler Herobrine'e diyeyim gelsin aga. Yok olmayacak böyle, baksanıza. Çok kalabalıklar. Ah baksanıza hep sürekli. Aga. Bir dakika. Envanteri açamıyorum. Beyler envanteri açamıyorum. Aha tam açtım. Beyler nasıl yapacağız aga? Şu aga sürekli bu yazılar çıkıyor. Eyvah. Şöyle. Sürekli bu yazılar çıkıyor. Nasıl yapacağım? Aa dur. Aa, şöyle kulaklığıma bir şey oluyor. Aa.
Rüzgar Kral, teslim ol, yoksa öleceksin. O konseyden adamların hiçbir şey yapamayacak.
İlk önce benim adamlarım değil, Herobrine'in adamları. İkincisi onlar asker değil. Yani boş ver. Sana mı anlatacağım şimdi ya? Konsey, konseye üye olmuş kişiler. Sen neredesin artık?
Ha ha ha, hacker'ım ben, unuttun mu? Her yere girebilirim. Teslim ol ya da öl.
Baksanız arkadaşlar genelde internet kapalı oynarım ben. Ama niyeyse interneti açın filan diyor. İnterneti açarsam arkadaşlar kötü bir şey olacak mı acaba? İnterneti açarsam ya? Acaba ne olacak? Şöyle aga. Ne olacak ya? Aga şöyle. Koyun çık. Allah.
Arkadaşlar orada bir şey mi öldü? Tamam tamam.
Aga. Şimdi kulaklığımdan çık ya, şunu atayım. Kulaklığımı şöyle atayım. Ah. Bu ne ya? Bir ses dinletti arkadaşlar. Bu ne? Şöyle aga. Beyler. Bir şey diyeceğim. Ben burayı acilen patlatmam lazım. Herobrine gücüm arkadaşlar birazcık saklıyordum. Kullanmak istemiyordum. Ama kullanmam lazım. Baksanıza isabet ettiremiyorum. Şunu indirebilir miyim? Baksanıza mermiler boşuna gidiyor. Hayır. Aga. Herobrine gücü yapmam lazım. Şu konseyden sen neredesin de gitmiş. Tabi oğlum hemen tırs git. Kulaklığına net arkadaşlar ulaşmıştır ha bu. Koordinat neredeyim? Şöyle Herobrine gücümü bir açayım. Burayı içerisine bir patlatayım. Herobrine gücü. Herobrine gücü. Ah, yeter. Bıktım artık kaçmaktan. Bu ne be?
Ah ah. Şimdi oğlum hepinizi yok ettim. Gelin lan buraya. Gelin lan. Ah, alın bakayım. Alın bakayım. Alın bakayım.
O, o ne, canavara mı dönüştü arkadaşlar? Aa, aa.
Alın bakayım. Bu reklamlar, bu internet aç uygulamaları bana engellemez, sökmez. Geberin pislik herifler. Ne oldu oğlum? Hadi konuşun. Hadi bu yazıyla mı korkutacaksınız beni?
Aa, aa.
Aa, arkadaşlar. Ah, harbi benim gücüm çok azaldı.
Aa, sen de aa, nasıl bir form bu? Lanet olsun, bu ne, nasıl bir form? Aa, arkadaşlar dikkatli olun. Tamam tamam.
Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi hepinizi öldürdüm. O kadar siz kimsiniz? He? Hadi bakayım siz kimsiniz? Hadi cevap verin. Hadi.
Aa, çok kötü bir canavara dönüştü bu. Aa.
Arkadaşlar baksanıza bu yazı atıp atıp duruyorlar bana.
Kaçın. Aa.
Baksanıza serserilere bakın. Şöyle.
Kaç kaç kaç.
Aga baksanıza kaçıyorlar benden.
Lütfen yapma. Aa, çok kötü yaralıyım, kanıyor.
Ne oldu oğlum? Hadi şimdi birazcık sesiniz çıksın. Hadi.
Bu canavar bir form bu. Rüzgar kal değil.
Arkadaşlar ne oldu ya, şu anda karakterim elim gözükmüyor. Aga şu anda acaba ne olmuşumdur? Aa merhaba. Merhaba. Şimdi size birkaç, şimdi şöyle bir şey yapacağım. Sizi şöyle bir patlatayım. Tamamdır. Allah, bir ses mi duydum? Bir kız sesi duydum galiba. Bir dakika. Ne oluyor ya?
Ha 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 ha. Hepinizi öldürecek Herobrine.
Ne? Hepimizi öldürecek mi Herobrine? Nasıl yani? Nasıl yani?
Ha ha ha. Şimdi.
Aa, ne oluyor? Aa, ne oluyor ya? Ne oluyor? Arkadaşlar şu anda kon- kendimi kontrol edemiyorum. Ha, ne oluyor ya? Arkadaşlar şu anda ne oluyor? Hayır, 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 hayır. Şöyle tutmam lazım. Geber. Şu adam yapıyor galiba. Geberdi. Ne oldu lan, siz hacker mısınız? Yüzlerine maske takmışlar.
Aa, nasıl yani? Bunu nasıl yapıyorsun?
Ellerimden bomba çıkıyor aslan. Dermişim. Al bakayım. Siz kimsiniz oğlum? Hadi bakayım.
Oo, bir tek sen kaldın. Bekle, sana sıra gelecek. Sen bekle, senden ağzından pay alıp öyle öldüreceğim seni. Geberin lan. Ne oldu? Hadi sesiniz çıkmıyor. Hadi öldürsenize beni. Baksanız arkadaşlar, artistlik yapıyorlar. Ah, son reklam. Bana reklam değil de başka bir şey çıkartan arkadaş. Gözüne ne oldu oğlum senin?
Ne gözüme ne oldu? Aa gözüm. Harbiden gözüme bir şey saplanmış.
Baksanız arkadaşlar, gözüne bir şey saplanmış. Şimdi burada ne oluyor hemen söyle.
Bunu sö- söyleyemem.
Baksanıza burada ne yapıyorsunuz? Aa, ne yaptın sen? Bu ne?
Aa, başka bir boyuta giden bir boyut. Başka bir boyuta gider bu. Karanlık Lord dedi.
Karanlık Lord başka bir boyuta mı gidecek? Herobrine'ların sonunu getirmek için başka bir boyuta mı gidecek?
E, evet galiba seni öldürecek.
Ve bunu buna izin veremem işte. Hadi bakayım. Deme bakayım. Hadi bakayım. Deme bakayım. Ne oldu lan bu reklamı, hadi çıkartın. Hadi çıkarsanıza. Allah havada kaldı. Ah, hadi çıkarsanıza galiba arkadaşlar, baksanıza havada kaldırabiliyorlar. Hadi bakayım, karanlık lordun gelsin. E hadi bekliyorum. Aa, ölmüşler. Baksanıza arkadaşlar. Ee, arkadaşlar, aa Herobrine arıyor, bir bakayım. Ana ellerim. Ellerim nerede ya? Ellerim şu anda vardı arkadaşlar galiba. Birazcık sinirlendim ya, son formuma geçtim. Şöyle aga, son Herobrine formuma geçtim galiba. Ama arkadaşlar içlerinden geçmişiz ha. Buranın da geçerim. Bir Herobrine sonunda. Aa, bu neymiş? Bu neymiş arkadaşlar? Baksanıza bu ne? <laughs> Baksanıza hepsini öldürdüm. Bir sağ bile bırakmadım. Da bir dakika ya, şöyle gücümü kapatayım, bana ne oluyor? Şöyle Herobrine gücü kapatsın.